Jake, baban her zaman bir pilot olmanı istediğini söylerdi.
Babam çok şey derdi. Ama ben onun gibi kahraman değilim.
Kaijular bir gün geri gelecek. Ve geldiklerinde kurtarılmak için çaresizce beklemeyeceğim.
Öğrenciler, hazırlansanız iyi olur.
Dünyanın sonu işte böyle gelecek.
Dünyamıza nasıl girdiler?
Biri onları içeri aldı. Kendi dünyamızdan biri.
Bu da kim?
Kesinlikle bizden biri değil.
Yapalım şu işi.
Universal Pictures sunar.
Bu her şeyi düzeltmek için bir şans.
Bize daha fazla pilot gerek.
Pilotumuz var. Birer efsane olarak hatırladığımız pilotlar var. Ama onlar da öyle başlamadı. Tıpkı bizim gibi başladılar. Şimdi fark yaratma sırası bize geldi. Anlıyor musunuz? Jaeger pilotları, anlıyor musunuz?
Bilmenin tek yolu var.
Ben de onu diyorum işte.
Bu yıl en büyükler hayatta kalacak.
Uzun bir gün olacak.
Şimdi ne yapacağız?
Savaşacağız.
Pasifik Savaşı, İsyan. yirmi üç Mart'ta sinemalarda.